Cömert Padişah. Çok uzak ülkelerden birinde zengin mi zengin bir padişah yaşardı. Bu padişah o kadar zengin, o kadar mal mülk sahibiydi ki kendisi bile parasının hesabını bilmez, paralarını saydırmak için hizmetçiler tutardı. Zengin olmasına zengindi bizim padişah ama hiç kimseye de bir yararı yoktu. İhtiyaç sahiplerini umursamaz, onlara kol kanat germez, malını hayır yapmak için harcamazdı. Bir gün cimri padişah hastalandı. Hem de öyle hastalandı ki günlerdir yatak döşek yatıyor, yemek yemek için bile ayağa kalkamıyordu. Padişah günden güne sararıp solarken bütün saray doktorları, başka ülkelerdeki uzman doktorlar ve bitki uzmanları geldi. Hastalığın çaresini bulmaya çalıştı. Ama hiçbir ilaç hastalığı iyileştiremedi. Cimri padişah yatak döşek yatarken saraya çok yaşlı bir kadın geldi. Her halinden bilgili, temiz ve dürüst olduğu belliydi. Kapıdaki muhafızlar sordu. "Nine, bu yaşlı halinde ne işin var burada? Bir şey istemeye geldiysen padişahımız çok hasta. Hasta olmasaydı da zaten birine bir şey verdiğini görmemişizdir. Boşuna zahmet etme," dediler. Yaşlı nine, "Yok oğlum, bir şey istemeye değil, vermeye geldim. Padişahımızın ilacı bendedir," dedi. Böyle söyleyince muhafızlar onu hemen içeriye alıp padişahın huzuruna çıkardılar. Padişah zar zor konuşabiliyordu. "Nine, nedir benim hastalığım gerçekten biliyor musun? Eğer biliyorsan lütfen söyle," dedi. Yaşlı kadın padişahın başucuna geldi. Kulağına eğildi usulca. "Sizin hastalığınızın adı cimriliktir padişahım," dedi. Padişah bir şey anlamadı. "Nasıl yani?" diye sordu. Nene cevap verdi. "Bakın efendim, cimrilik bir hastalıktır. Tek çaresi de cömertliktir. Mallarınızı verip dağıtacaksınız. İnsanların hayır dualarını alacaksınız. Hastalığınız yavaş yavaş iyileşmeye başlayacaktır." Bu reçeteye padişah çok şaşırdı ama çaresiz kabul etti. Hemen vezirini yanına çağırdı. "Sevgili vezirim, hemen şehrin ortasına büyük ocaklar kurun. 40 gün 40 gece etler pişirin, pilav dağıtın. Bu ülkede aç açık ihtiyaç sahibi kimse kalmasın. Herkesin benden memnun kalması için ne gerekiyorsa yapın. Ne kadar harcanması gerekiyorsa harcayın," diye emir verdi. Ancak vezir çok açgözlü biriydi. Padişahtaki bu değişimden hiç memnun kalmadı. Padişahın hazinesi harcanırsa kendisinin fakirleşeceğini sanıyordu. Kendi kendine söylendi. "Allah Allah, olur mu canım? İnsanın böyle para harcaması hiç mi iyi doğru değil. Bütün serveti eriyip gidecek. Padişahın söylediklerini yapmayacağım. O paralar bana lazım," deyip padişahın verdiği altınları kendi kasasına koydu.
Aradan birkaç hafta geçti. Padişahta hiçbir iyileşme olmadığı görünce yaşlı nine yanına çağırdı. Nene, bak hala hastayım. İyileşmedim. Bana doğruyu söyledin. Şimdi seni cezalandıracağım. Nene, sultanım, sizin etrafınızda böyle vezirler olduğu müddetçe siz iyileşemezsiniz diyerek her yerinden altınlar, mücevherler fışkıran veziri işaret etti. Padişah hastaydı ama ninenin söylemek istediğini hemen anladı. Vezirin aldığı maaşla onca mücevheri alamayacağı açıkça ortadaydı. Derhal açgözlü vezirin işine son verdi. Gönülden isteyerek mallarını kendi elleriyle dağıtmaya başladı. Verdikçe iyileşti, iyileştikçe verdi. Kısa bir zaman sonra ülkede aç ve yoksul insan kalmadı. Herkes padişahtan memnun kaldı. Ve onun için hayır dua ettiler. Yaşlı nenemize ne mi oldu? Padişahın ısrarına ve ricasına dayanamayıp başvezir olmayı kabul etti. Engin, bilgili tecrübelerinden padişah da dahil herkes fazlasıyla yararlandı. Gökten üç güzellik indi. Biri cömertlere, biri hikayeyi dinleyenlere, biri de yaşlılara hürmet edenlere.